Merhaba sevgili güzel dostlarım, kanalımıza hoş geldiniz. Firuze Yorumcu ben sevgili güzel gönül dostlarım. Bugün on iki Ocak Perşembe günlerden, yarın da on üç Ocak Cuma. Cumamız mübarek olsun. Cuma'nın rahmeti üzerinize olsun. Yüce Rabbim maddi manevi aydınlık nasip etsin. Yüce Rabbimin nuru, bereketi sizin ve sevdiklerinizin üzerine olsun. Yüce Rabbim imtihandan, Yüce Rabbim sizi sıkıntıdan tez vakitte kurtarsın. Tez vakitte selamete ermenizi nasip etsin. Yüce Rabbim niyetlerinizi zorlaştırmasın, kolaylaştırsın. Yüce Rabbim yollarınıza hayırlı, şanslı, bereketli, uğurlu insanlar çıkarsın. Dilerim her şeyde sevgili dostlarım gönlünüzce olsun. Kolektifin en yüksek hayrına olsun diyerekten de sizler için fincanımı kapattım. Ve bu video ile karşılaştıysanız eril ve dişil arkadaşlarım, siz size uyanları lütfen baz alın. Enerji size uymuyorsa da lütfen iptal edin. Ve sizlerden ricam kanala abone olarak, beğen tuşuna basarak buradaki emeğin, hizmetin karşılığını da bu şekilde vermiş olursunuz. O kadar güzel böyle sıkı takipçilerim var ki, kanalımı o kadar çok benimseyen, o kadar çok güzel destekleyen ruhtaşlarım var ki Allah onlardan tek tek razı olsun. Ve onlar da benim kadar rahatsız. Abla videolar çok izleniyor ama beğeni çok az. Aynen öyle. İşte adalet budur sevgili arkadaşlar. Yani sizleri burada emeği gerçekten görmemezden gelmemeniz adına davet ediyorum. Bazı şeyleri görmezden gelmeyin. Buradaki hizmet, buradaki emin olun tamamen ücretsiz. Abone ol, beğen tuşuna bas. Çünkü belli ki sonuna kadar izleniliyor. O yüzden de sizden ikinci ricam da özel randevu almıyorum sevgili dostlarım. Alacağım zaman da kanalımdan duyuracağım. Henüz daha almış olduğum randevularımı bitiremedim ve inşallah e, randevu günü geleceği zaman kanaldan da duyuracağım. Bakalım. Bu arada kolektife hitaben bakacağımız için ayrıyeten bir de işaret kartları seçeceğim. E, sesimin de kusuruna bakmayın. Ağrıları arada sırada olur. Hamdü senalar olsun. Her şey Rabbimdendir. O neylerse güzel eyler, değil mi sevgili dostlar? Niyetlerinizi tutun ve size uyanları alın diyorum. Evet, evet, evet. Şöyle bir göstermek istiyorum. Gözleri bağlı. Burada bu sizin yakın çevrenizde olabilir ama gözleri bağlı görmüyor. Gerçekleri duymuyor. Bir türlü burada alma verme dengesini de sağlayamayan bir kişi. Bu sizin eksinizdir, eşinizdir, evladınızdır. Bakın bu kişi kendi gitmiş ve gittiği yerde umduğunu da bulamamış. Ve gitmeden önce çok çirkin, gitmeden önce aranızda çok ciddi bir gerilim yaşanmış olduğunu da gösteriyor. Çünkü bir fare yansıdı. Fare sıkıntıdır. Bu kişi kendi isteğiyle çekip gitmiş ama Gittiği yerde de umduğunu bulamadığı halde şu an sıkıntı yaşıyor. Kesinlikle umduğunu bulamadığı halde sıkıntı yaşıyor. Ama şunu da net söyleyeyim ki sevgili arkadaşım, yanındaki kimse fare yansıdığı için bunun yanındaki kimse fırıldak, resmen fırıldak bu. Resmen fırıldak. Attığı kazıktan bile ders çıkartamıyor. Bu aklınızdakidir, evladınızdır, eşinizdir. Sizinle arasında ciddi bir sıkıntı var ve tartışmışsınız ve kişi şu an çekip gitmişse ve gittiği yerde bakın bunu ciddi bir şekilde gözünü hırs bürümüş. Yani hırs bürümüş resmen. Bu e, gözündeki hırs, bu gözündeki bağlılıktan da görmüyor bir şeyleri. Hem yanındakileri görmüyor ve hem de bazı şeyleri duymuyor, anlamıyor, idrak edemiyor ve sürekli kafası çok hızlı karışan ve çok çabuk da gaza gelen bir kişi bu. Aslında bu bir kayba uğrar ama maddi olabilir. Bak yanındakiler kimse maddi olarak bunu bir kayba uğratabilirler. Manevi olarak da bu kişi e, zelil ve perişan olabilir. Manevi olarak, maddi olarak e, burada çok ciddi bir menfaat var. Hatta şöyle de göstermek istiyorum. Evet. Ama maddi olabilir ama manevi olabilir. Bir zelillik, bir perişanlık görüyorum. Sana bakıyorum sevgili fal sahibi arkadaşım. Çevrene karşı sinirlisin, kendini zor tuttuğun ve çok e, gereksiz konuşan insanların enerjisinden bunaldığını görüyorum. Ve bulunduğun yerden artık uzaklaşmak, bulunduğun yerden gitmek istiyorsun ve gerçekten hayatın üç yüz altmış derece değişsin istiyorsun. Ve bir şansın var olduğunu sana söyleyebilirim. Bir şansın var ama özellikle sırtında bir ton yük, bir ton yükle beraber hem mücadele içerisindesin hem de bu gözleri bağlı kişi yüzünden sıkıntıya düşmüşsün. Herkes sana yüklenmiş, herkes sana yüklenmiş ve bu yükten dolayı da sevgili arkadaşım psikolojik olarak ruhen kendini iyi hissetmediğinin enerjisini alıyorum. Ve sürekli bir mücadele ve sürekli burada savaş içerisindesin ve rekabetçilerin çok fazla ve e, burada sana yüklenenler kimse, senin hakkına girenler kimse ve gerçekten burada senin en kötü e, özelliğin hayır diyememen ve sana iyi gelmeyen enerjileri, artık senin düşmeni bekleyen kişileri yavaş yavaş keşfetmişsin. Yavaş yavaş kim dost kim düşman bunları çok iyi anlamışsın. Artık kesip atacak olduğunu gösteriyor. Seni değersiz hissettirmişler. Seni gerçekten burada evet bırakıp gitmişler. Yani üç kişiye karşı, evet üç kişiye karşı bir kızgınlığın, bir kırgınlığın var ama. Değersiz hissettirmişler. Hem kızgınsın hem kırgınsın hem de hayatından bazılarını çıkartıyorsun. Evet.
Ama kimseye kesinlikle eyvallahın olmayacak. Kesinlikle eyvallahın olmayacak. Peki bu gözleri bağlı olan kişiye ne oluyor dersen, seni mutluluğu, seni bereketi, seni gerçekten şansı, seni burada huzuru olarak, seni çok güçlü olarak görmüş ve gerçekten burada basamak basamak sen bunun elinden tutmuşsun, buna birçok şeyi sen öğretmişsin, sen bunun gerçekten yürümesinden tut her şeyine varana kadar sen değiştirmişsin, sen yanında olmuşsun ve bunun çevresi de çok kötüymüş. Çevresinden ba- bağımlılığı varsa birçok şeyden kurtulmasına kadar hep sen destek olmuşsun. Ama bu kişi, hani bir söz vardır ya, çok severim ben. Körün gözü açılınca ilk kırdığı şey bastonu olur diye. Çok severim bu sözü. Bu da gerçekten gözü açılınca ilk senin kalbini kırmış. Ve şimdi burada peki bu gözleri bağlı ve bu kişi seni huzuru olarak, seni güçlü olarak görmüş ve size geri gelir mi? Kesinlikle size geri gelecek. Yani bu hanenin içerisine bir geri gelişi var. Bunu net söyleyeyim. Yani burada e, mahcup, mahcup bir şekilde gelecek ama ya yılan deri değiştirir de huy değiştirir mi? Bu senin en e, zayıf noktanı biliyor. Burayı hiç atlama sevgili arkadaşım. Karşı tarafa sen böyle çok dik ve güçlü durman lazım. Senin zayıf noktanı biliyor ve bildiği noktada nabzına göre senin şerbet veriyor bu giden kimse. Buna lütfen dikkat et ve buna karşı korku enerjisi çalıştırma. Kaybederim korkusu, gelmez korkusu, aramaz korkusu, ay bir şey olur korkusu lütfen çalıştırma. Sen zaten hayatı tek başına kazanmış bir insansın. Sen zaten düşmüş kalkmışsın. Sen zaten zor sınavlardan, imtihanlardan geçmiş bir insansın. Tırnaklarınla kazımışsın. Sen şimdi bir şeyleri kendi gücünle yapmışsın ama bu güç ilahi güçten gelen güçle. Ama gelenler hep bir senden bir şey almış, hep bir şeyler almış ve farenin çıkması zaten falda sıkıntıdır. Ve sıkıntıdan vücudun hastalanmış, vücudunda dışa yansıyan enerjiler var. Yani bu nedir? Yara olabilir, lekelenme olabilir, saç tellerin, tırnakların, anlatabiliyor muyum? Hastalanmışsın artık. Ama bu gözü bağlı kişi, yine söylüyorum, haneye gelir mi? Gelir. İlahi mahkemeye lütfen güven sevgili arkadaşım. İlahi mahkemeye güven. Ve buradaki durum, e, yine söylüyorum, kolektife hitaben olduğu için burada mevzu çok derin. Yani burada neyin peşine gittiyse, neyin peşine gittiyse, kimin aklına uyduysa şeytanlık düşünerek bunları yapmışlar ama yalanlar ama dolanlar tamamen ortasında sıkışıp kalmışsın. Ve şimdi özellikle burada belirtmek istiyorum ki, çok net söylemek istiyorum. Çevrende Ş ve D harfinde, K harfinde, jandarmanın J'si ve Van'ın V'si adında ve soy isminde olaraktan da Ö ve L harfinde bir bayan. Kahverengi saçlara, yani bayanlar bilirsiniz saçları çok sık değiştirdiği için ben şu an telvede kahverengi olarak görüyorum. Ve yuvarlak tombul suratlı ama gövdeden biraz zayıf bir kişi bu. Bakın bu açık tenlerde kahve tonları olan, belki de burada bu kişi ya aşk için ya da menfaat için bunun yanında duruyor. Bu kişi kim ise. Ve bu kişi gerçekten çok şeytani düşüncelerle hareket ediyor ve şeytani düşüncelerle bu kişiyi yanında tutturuyor. Bu bayan. Ama negatif enerji kesinlikle yansıyor ve ben burada çengelli iğne görüyorum. Ben burada ipler görüyorum. Bakın bağlanmış çengelli iğne ile ip bağlanmış resmen. Bu sıkıntıdır. Ve evet, bu sıkıntıdır. Ve burada bu tarif ettiğim suretteki bir bayanın parmağı şeytanlığının enerjisi de burada gösteriyor. İnce gibi yüz hatları aslında, hem yuvarlak gibi ama ya elmacık kemikleri ya evet ince gibi ama çok e, toplu da değil bu bayan. Ya bu aşk için, ya burada bir menfaat, ya burada bir iş, ya bir ortaklık, ya aile işi var bunların, bilmiyorum ama çok menfaat var. Bu kadar e, akıllı biri ki nasıl bu oyuna düşer dediğinizi de duyar gibiyim aslında. Ama dediğim gibi büyücünün elinde bu kişi. Bu kişi büyücünün elinde. Bu resmen paralar, belki de e, burada evet paralar, yani burada bir iş, bir aşk, bir şeyler dönmüş, bir film, bir fırıldak dönmüş burada. Yani sizin olanına evet elinizden almak için tüm kötülüğü yapmış olduklarını, şöyle her ikisini de desteklemek istiyorum. Olayı çözmeye çalışıyorum ama siz de biraz canlandırın. Özellikle on beş ve on yedi vadeler öncesi ne yaşadınız? Çok kötü. Evet bakın şeytan. İşte ben diyorum arkadaşlar, bakın tabağa iyice bakın. Bir de şeytanın elinde yedi rakamı var. Ben meraklı değilim. Ay büyü var, ay efendim nazar var, aman şu var demeye meraklı değilim. Zaten semboller, şekiller, şemalar bunu gösteriyor. Bakın hanenizin ortasına şeytan çöreklenmiş, girmiş, çok rahat çıkmış, yedirmiş, içirmiş. Evet, bu tarif ettiğim bir bayanın enerjisi olduğunu, bir de bu şeytanın elinde yedi rakamı var ama. yedi gün yedi hafta ayın yedisi mi bilemiyorum, bir hatırlayın derim. Evliyseniz de evinizin içerisinde sürekli tartışma, sürekli bereketsizlik, sürekli sıkıntı, korku ve burada uykuyla ilgili de probleminiz var olduğunu ya da yedi gün yedi hafta içerisinde yeni yapılmış bir enerji vardır. Eğer evden gitmediyse eşiniz. Evet.
Ama dediğim gibi e, bu nasıl bu oyuna düşer diyorsunuz. Çünkü bu, bu kişi çok akıllı, bu kişi çok mantıklı, bu kişi her şeyi bilir. Siz hiçbir şey bilmezsiniz. Süt, sütte leke var, onda leke yok ama bu giden kişide. Bazı durumlar ortaya çıkacak ama bu büyücünün elinde. Bu resmen paralar kazanacağız, şöyle olacağız, böyle olacağız, vaatlerde bulunmuştur, kafasını karıştırmışlardır bunun. Belki de kandırıldı ama işleri bitince bu kişi ortada kalacak. Bunu da net söyleyeyim. Ve gerçekten e, burada büyük bir sıkıntı var. Sana da yaşattıkları e, burada ona geri dönecek ama bunu da ayrıca söyleyeyim. Çünkü burada çok kızgın ve öfkeli bir enerji var. Ona dönecek. Bu kişinin geçmişi de çok karma. Geçmişi de karanlık bu kişinin. E, bu evden giden kişinin geçmişi karanlık, geçmişi karmaşık. Geçmiş karmasını da size getirmiş ve sana yaşattıkları ona geri dönüyor ama. Evet, ona geri dönüyor. Burada e, çok fazla senaryo var arkadaşlar. Yani evliliğiniz e, şura, şurada gösteriyor ki tam hanenizin ortasında. Evliliğinizde bile sıkıntı var şu an. Belki paylaşımlarınız azaldı, belki iletişiminizde azalma var ya da aile büyüklerinizde alma verme denge bir problem, bir sorun var. Ama e, buradaki durum şeytan tam hanenin ortasında, takırtı tukurtu, evde bir huzursuzluk, evde bir sıkıntı var. Hatta yalan, e, bu kişi yalan söylemeyi huy edinmiş biri, değiştirmeyeceğini gerçekten sürekli sen buna sabrettikçe, sen bunu alttan aldıkça bu kişi sana karşı haksız davranışlar sergiliyor. Ve burada e, yine söylüyorum, çok derin bir konu var. Evliliğinizle ilgili bakın, e, burada belki boşanma sürecine geldiyseniz ailenizle ilgili <clears throat> burada bazı konuşmalar yapacaksınız. Özellikle şu an bu kişi, siz e, bununla yüz yüze gelebilirsiniz ama nasıl kırdım, biz nasıl boşanma noktasına geldik ya da biz nasıl şu an birbirimize soğuk ve mesafeliyiz, biz nasıl iki yabancı gibiyiz, üçüncü kişiler nasıl bu kadar araya girdi? Yani eğer boşanma aşamasındaysanız bu kişi kendini aslında e, bir dönem çok fazla sorgulamış, kararı aslında vermek üzere. Bakın ya siz veriyorsunuz ya o veriyor. Boşanma sürecindeyseniz bir kararı vereceksiniz. Ama bu kişi evet boşanmaktan her an vazgeçebilir. Çünkü yine söylüyorum ki burada bir düzen var ama bu düzen çatırdamak üzere. Yani şu an tam böyle ipler kopmak üzereyken bir anda fikirler de değişebilir.
Ve çocuklarınız varsa sizin yaşadığınız tartışmalardan, sizin şu an dargınlıklarınızdan, bu gelgitli olaylardan çok yorulmuş olduğunu ve onlar da şu an sizin enerjinizden tıkanmış olduğunu ve karar verseniz de karar e, çocukları çok fazla etkilemeyecek. Sizin bu davranış şekliniz çocukların enerjisini düşürüyor. Kariyerini, okul hayatını, belki de şu an ruh sağlığını veya maneviyatını çok etkiliyor. Belki de çocuklarınız için bu boşanmak konusundan vazgeçebilir bir kısmınız. Bir kısmınız da çocuklarınızla konuşacaksınız ve burada çocukların hem geleceğini düşünüyorsunuz hem de eğitim ve kariyer hayatlarını düşünüyorsunuz. Ama daha fazlasıyla burada artık bir şeyler netleşmesi lazım diyorsunuz. Gün de sayıyorsunuz. Evet, lütfen e, burada çok sakin ve mantık yapın sevgili arkadaşım. Bu şeytanın pabucunu ters giydirin. Şeytanın belini kırın. Evinizde Kur'an okuyun, Kur'an okutun. Ve gerçekten çok faydası olacak. Bakara suresi açın, Nur suresi okuyun. Eğer ki boşanmak istemiyorsanız, gerçekten çocuklar travma olarak, psikolojik olarak, ruhsal ve maneviyat olarak iyi değilse, eğer ki anneniz ya da babanız bu durumu yaşıyorsa lütfen okumaları bırakmayın. Fetih suresi başlatın, çok iyi gelecek. Onun haricinde peki şans verirsem nasıl olur? Hayır, bu benim eşim değil de sevgilim de. Evet, biz çok iyiydik ama o kumral tenli üçüncü e, şahıs bir şeyler yaptı. Biz tam karar veriyorduk, biz tam iyi gidiyorduk. Hatta şehir değiştirecektik, farklı bir şehre gidecektik. Ya da ikinci evliliğinizi yaptınız, aranızda bunlar da yaşanmış olabilir. Yine söylüyorum, e, burada kendisi yine sizinle çok, evet, kararlı geliyor. Kendisi sizinle burada kesinlikle bitmesini istemiyor. Size karşı kendisi kararlı ve size karşı kendisini net bir şekilde ortaya koyacak. Sadece ben nasıl e, ilişkimi bozdum, biz nasıl bu duruma geldik ve ben şu an nasıl gözlerim bağlı, ben niye konuşamıyorum, niye görmüyorum diye o da kendini sorguluyor. Belki de dua ediyorsun gerçekleri görsün diye, hidayete ersin diye, takvaya ersin diye ama dualarının cevabını alacaksın. Ve bu kişi geliyor mu? Kesinlikle geliyor. Bir kısmınız e, uzlaşırken bir kısmınız da artık merhamet göstermeyecek, kendi yoluna bakacak. Bir kısmınızda da yeni ufukta güzel enerjiler, güzel gelişmeler, burada yeni başlangıçlar var olduğunu, bir iş bekliyorsun. Bu işten sonra hayatınla ilgili kararlar alacak olduğunu ve bu iş büyük ihtimal sevgili arkadaşım burada iğne ve iplik çıkmıştı. Belki yine söylüyorum, ya kendi işini kuracaksın ya da iğne iplikle ilgili sen hanende bir şeyler buldun. Bununla ilgili bir şifa çalışması yap. Lütfen daha önceki döktüğüm kurşun videolarını izle derim.
Ve bugün enerji çok karışıktı ama dilimin döndüğünce sizlere telaffuz etmeye çalıştım. Bir de işaret kartı seçmek istiyorum. <laughs> Yenilenme. Eski kalıplar yıkılıyor. Senin iyiliğine hizmet etmeyen her şey gider ve sen ardından yenilerek daha güçlü parlarsın. Yeniyi kucakla. Az önceki enerji bu kadar mı tamamlar? Bir tane daha çekmek istiyorum. Aa, ne dedim? <laughs> Aşk geliyor. Aşka yüreğini aç, seviliyorum ve seviyorum de. Kalp sevince ister istemez beklentiye girersin ama beklentisiz sevmeyi bir kere başarırsan en yüksek titreşimleri yaymaya ve hayata her alanda mutluluğu kucaklamaya başlarsın. Bir tane daha çekelim. O da seni düşünüyor. Ne dedim? Eli gözü bağlı. Allah bu büyü yapanlara hidayet, takva versin. Hakkında çok düşündüğün eş, evlat, dost ya da sevgili de seni düşünüyor ve aranızın düzelmesini istiyor olabilir. Önemsiyor ve değer görüyorsun. on dokuz aldık ve kabul ettik. Ben diyorum arkadaşlar, hiçbir şey sebepsiz bozulmaz. Her şeyin altında bir sebep vardır. Dilerim her şey gönlünüzce olsun. Sizlere en güzelini emanet ediyorum. Sevgiyle kalın, hoşça kalın, kanala abone olun, Firuze'de kalın.